Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ateş ve su oynayacağız.
Evet, bugün bomba gibi başladık videoya. Değil mi?
Evet.
Neyse hadi başlayalım hiç beklemeden.
Hadi. Evet. Çok heyecanlıyız.
Ben çok heyecanlıyım.
Ben de. Çabuk başlayalım.
Evet. Şimdi birinci bölümden.
Buradaymış. Evet. Eskiden buraya kadar oynamıştık babamla. Bir de ablamla.
Evet ama biz şimdi ikimiz oynayacağız. Bunun başka bir videosunu da çekmiştik.
Ah.
Orada gördüğünüz gibi kardeşim Hasan Çınar ağlamıştı.
Evet.
Niye ölüp duruyorsun?
Çünkü orada duvar varmış. Atladım.
Şimdi.
Bu da yeşil
Evet.
görünüyor arkadaşlar. Küp.
Yapma. Yapma.
Ay. Hadi.
Dur.
Ah. Çıkamadım. Hop. Hop.
Ya ama hep sen gidiyorsun önce.
Orada bekliyorum.
Ben o zaman kapıya ilk ben gideceğim.
Tamam. Yeah. Girerken bastım değil mi ablam?
Şimdi ikinci bölüm.
Arkadaşlar.
Şimdi ben üstten.
Hop.
Hayır, üstte girdik.
Tamam.
Ah pardon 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 pardon.
<laughs> Arkadaşlar çok komik. Değil mi?
Aynen biz.
Biz komikçi adamımız Hasan Çınar Ecrin.
Bas.
Bastım. Basma.
Tamam.
Ah.
Hop. Ay yapamadım, dur.
Hop.
Oh bak düz.
Hayır.
Aa yamulttum. <laughs> Hadi.
Geçerim.
Hani geçiyordun ya, hadi hadi.
Gördün mü adamım? Ama bu hızlı. Oh!
Evet.
Kenarından geçtim.
Hayır.
Hayır. Aa, düştük ortaya. En baştan mı ya?
Of, niye en baş? Of. Niye en baş?
Evet arkadaşlar, niye en baş?
Hep en baş, en baş, en baş.
Evet.
Dur önden ben gideceğim.
Hayır. Ben, ben de ölecektim. Arkadaşlar.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Arkadaşlar şimdi ablam öldü. En baştan başladık. Ah. Av. Burada kaldım.
Bak kıpırdatmadım. Ay!
<laughs> Bir daha yapayım mı?
<laughs>
Ortaya gel.
Geldim. Ki
Hop indi. Hop. Şu gelmesini bekleyeyim.
ben karşıda seni bekliyor olacağım.
Geldim.
Çünkü orada düşüyoruz.
Dur.
Sen basacağım, ben gideceğim, ben basacağım, sen geleceksin.
Git. Hayır. Basma.
Hayır, öyle düşersin.
Hayır. Düşmeyeceğim.
Hayır, hayır, basmı basacağım.
Hayır. Git sen git.
Gittim.
İlk sen.
Hadi. Zıp. Ah. Bak ben sana dedim yapamayacaksın diye.
Babamla geçmiştim.
Hı. O babamlaydı ama. Şimdi geçemedin. Basacağım bu sefer.
Ben de gelip oynayacağım. Yok.
Ya. Bu son ölüşün. Daha biz birinci bölümü geçemedik. Ha dur, geçtik geçtik.
Evet.
Doğru ya.
Arkadaşlar ablam şaşırdı.
Kafayı yedim.
Hoppa. Aa geçtim.
Evet.
Oo. Oo.
Arkamdan geliyor.
Bastım.
Bas, ben gidiyorum. Sakın bırakma ha.
Git. Tamam.
Gel. Ben yine...
Düşüyordum az kalsın. Değil mi abla?
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar bay bay. Bu videomuzdan da bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Linke, linke basmayı, ay, burada yuvarlak
Şurada burada bir yerde yuvarlak bir şey var.
bir yuvarlak butonuna basmayı unutmayın.
Orada evet, orada biz gül bahçesindeydik.
Bay bay.